Biz şöyle geri basalım. Biz ilerliyoruz. İlerle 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 ilerle. Hop. Şöyle. Tamamdır. Çekil abi. Geç abicim sen. Biz bir sonra geçelim. Buyur abiciğim. Hadi geçelim şöyle. Biz de yandan gidelim yavaş yavaş böyle. Güzelce. Böyle. Ne diyor? Hop. Hemen. Çok özür dilerim. Biraz çarpıştık. Şöyle sağ yapalım. Önümüzde hiç gözükmüyor zaten. Şöyle gidelim. Hop. Dönelim öyle. Böyle. Şöyle dönek. Hop. Böyle gidelim. Tam orta şerit şuradan. Sektirelim. Hop. Abalı. Evet. Bir küçük bir kaza yaşadık arkadaşlar. Hemen şöyle arkamızda araba mı var? Efendim çok özür dilerim ya. Arkadaşlar yanlış yola girdik. Bir de ne oluyor arkada? Bir dakika ben şunu açıp yapmam gerekiyor. İlerleyelim biz arkadaşlar şimdi. Güzelce. İlerliyoruz. Hemen basalım gaza. Oba. Efendim bir dakika. Efendim ya. Arkadaşlar çarpmayın diyoruz ya.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Bir yemek servisi verelim insanları bir mutlu edelim.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Bir şöyle hemen geçelim şu şeride. Tamamdır. Orta şeride geçelim hemen. Böyle şöyle. Gidelim biz. Dön. Ondan sonra şöyle arkada yok değil mi? Tamamdır.
Şöyle. Evet, sağ olun. Alabilecek firmayız. Biz ilerleyelim. Böyle. Aha, şimdi ne yapacağız burada? Şöyle de dönüş yok. Dönelim. İleride gördüğüm gibi o şey var. Allahu Ekber. İyi misiniz yolcular? İyiyiz. Yavaş yavaş gidelim. Yavaş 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 yavaş. Tamam. Tamam, şimdi gidebiliriz. Hop şöyle. Ortadan gidelim biz yavaş yavaş.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Hadi verelim. Tamam.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Şöyle. Dönebilir miyim?
Afiyet olsun.
Cuma ama. Tamamdır. Şöyle. Hemen. Arkası altı güzel. Ve biz kenardan gidelim hemen. Şöyle hemen açalım. İlerle ilerle. Dönelim hemen. Döne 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 döne. Öyle. Dümdüz. Ama şuradan da girebiliriz. Ah. Arkadaşlar ani bir dönüş yaptık. Tam şöyle aradan sıyırıverdik hemen. Neyse bir şöyle hemen dönelim şu tarafa. İlerleyelim. Omana yafayoye. Şöyle gidelim. Evet şöyle. Evet arkadaşlar gidiyoruz şu an. Yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar şu an ilerleyelim hemen. Şöyle dönelim. Sol sensörümüzü verdik.
Alo. Tamam efendim. Arkadaşlar şöyle biraz daha hızlı gidecekmişiz. Allah! Ah! Ah! Yolcularımız iyi misiniz? Mavi koş bir bak. Hadi hadi hadi. Tamamdır. Biz de ilerleyelim. Hadi. Arkadaşlar biz de böyle hızlan hızlan gidelim böyle. Gidiyoruz arkadaşlar bir şöyle. Yollar arabalar var. Biz en sağdan gidiyoruz. Tamam, şimdi sol. Şimdi sağ. Sol. Sağ. Ee, iyi tane tamamladık yeni başladığımız için şey. Şimdi sol. Şimdi sağ. Dön dön dön. Oba. Şimdi Bobby. Ulan burası nereye? Ben hiç hatırlamıyorum öyle bir yer olduğunu. De Allahu Ekber. Şöyle gidelim. Çekil manın otobüsü. Görsem iman. Allah! Aa! Ah! Tam oradan gitmeyecektik. Tam öyle döndük çünkü araç. Biz yavaş yavaş gidelim. Evet, e yok da yeni otobüsümüzü alınca gelecek hemen arkadaşlar. Işığı açalım biz. Hadi ilerleyelim arkadaşlar. Allah! Allah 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 Allah. Tam dörtlü yakalım. Tamam. Tamam. İlerleyelim. Dönelim şuradan. Şöyle döneceğiz. Yer yok mu dönecek? Aha, yanlış yönlere döndük biz. Bir yerden yön olması gerekiyor ya. Arkadaşlar şöyle dönelim. Şöyle dönmemiz gerekiyor. Hop. Dön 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 dön. Yanlış olan girdik de aslında. Buradan dönelim biz.
Hop. Tamam. Şöyle biraz yavaşlayalım. Şuraya park. Yolculara. Tamam, biz basalım ya da yok. İhtiyacınız falan var mı yolcularımız? Yok. Memnunsunuz. Tamam. Bir gidelim o zaman. Birazcık memnun gitti.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Şöyle. Ben memnun ederim.
Koltuklarınızı getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Dört yapalım.
Afiyet olsun. Sağdan çıkın.
Oh, ah! Ah, ah, ne oldu? Biraz şöyle gidelim, şöyle dönelim arkadaşlar. Aa, kafam acıyor. Ah, yine çarptık. Aa, yine kafam acıyor. Aa. Arkadaşlar. Kafam çok vallahi acıyor. Ah. Şöyle gidelim biz. Neyse. Dönelim, biz bu taraftan gidiyoruz. Diğer taraftan girişten oluyor. Şöyle biz girişimizi alalım. Biz böyle gidiyoruz. Sol şerit. Tamam. Tamam. Şöyle. Şu tarafa döneceğiz. Bas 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 bas. Biz ilerleyelim arkadaşlar. Aa!
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi ilerleyelim. Evet, tamam yolcularımız. Hiç sıkıntı yok. Şöyle. Direkt gidelim biz. Evet arkadaşlar, videolarımızı like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bin aboneye ulaşmak için çalışıyoruz. Siz de o like butonunu kırın arkadaşlar. Kırın. Arkadaşlar videomu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye.